Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki okullar açıldı ve uzun süre video çekemiyorum ama e, sizler için bugün video çekeceğim ve e, konumuz kız okul ok, e, kız şey yapacak, konuşamadım pardon. Kız okula gidecek ve e, bir tane küçük çocuk var ama e, e, şu küçük kız yatan kız sataşacaklar. Adı yani Zeynep, Zeynep kızımıza sataşacaklar ve e, çok güzel bir video olacak. Neyse o zaman videomuza sizler için başlayalım.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir.
Ah ne güzel manifest şarkısı. Oo çok güzel manifest ya. Hmm, sabah olmuş, şükürler olsun. Kızım hadi uyan, okula geç kaldık. Saat beş olmuş, hemen saat Apple Watch'ımdan baktım. Aa anne ne oluyor ya? beş dakikada uyusam olur mu? Hadi kızım bak okula geç kaldık. Çabuk yapmamız lazım. Hemencik ödevlerini yaptın mı? Evet anne yaptım. Gel hemencik. Sen hemencik gel şuraya, seni hazırlayacağım. Okul çantanı da hazırlayalım. Gel şuraya. Sen şurada otur. Ben sana hemen okul çantanı falan hazırlayayım. Tam suyun varmış, kitabın varmış. Tamam. Şimdi ders yapmanı için... Ay pardon, yemek diyecektin. Unuttum ya. Hadi kızım yemek de yesen. Yemeklerini dün gece hazırlamıştım zaten. Kırkanları. Hadi kızım ben sana hemen hazırlayacağım. Kitabını da koyuyorum. Zaten benim de çantam burada. Tamam, tamam. Her şey hazır olacak. Şimdi ilk önce yemeğini ye, sonra şey yapacaksın. Yemek yiyecek. Ay sonra kıyafetini giyeceksin. Banyo yapacağız. Yüzünü yıkayacağız. Ama neyse boş ver. Hadi kızım yemeğini ye. Çok geç kaldık. Tamam anne yiyorum. Çok güzel. Kızım bitirdin mi? Hadi yemeğini. Dur anne daha bitirmedim. Deyim bitti. Tamam şunu da içeyim bitsin. Hadi kızım ben şimdi makyaj yapacağım. Okulun ilk günü, sen o zamana kadar dişini fırçala. Tamam anne. Diş fırçamızdan yeni almadık mı biz? He pardon yoktu. Neyse neyse sen elini yüzünü falandır yıka. Tamam. Tamam tuvaletimi de yapayım.
Neyse. Şöyle. Tamam, bitti. Şimdi sifonu çekelim. Tamam. Ellerimi yıkamayı tabii ki de unutmuyorum. Tamam. Şimdi e, bitti. Şimdi hemen telefonu kapatayım falandır. Kızım bak bunu unutma. Okulun şu an ilk günü ve e, e, bir şey olursa telefonunu hiç kimseye, arkadaşlarını gösterme. Bir de çok da oynama. Teneffüste de falan oynama. E, şimdi ben beslenmeni pardon hazırlayacaktım. Beslenmeni hemencik koyuyorum. Tamam, bir dakika. Sen şimdi şurada dur. E, çantalarını şuraya e, koyacağım. Sen o zamana kadar bir dakika. İki, ilk önce senin kıyafetini giydiririm. Gel. Şimdi kıyafet seçeceğiz. Hangi kıyafeti giymek istiyorsun? Hmm, ben bu sefer bunu giymek istiyorum. Okulun ilk günü ya. Tamam. Al bakalım. Şimdi tacını takacağız. Senin tacın nerede? Al bakalım. Anne çok heyecanlıyım ilk gün okulu için. Tamam kızım, sabırsızlanma. Şimdi bir şey olur bilmem ne. Nazar değer Allah korusun falandır. Neyse ben giyiyorum. Sen ıı, iki dakika ıı, aynadan kendine bak güzel misin diye. Tamam, hemencik tabureyi tabureye ama neyse ya zıplayarak gittim. Çok güzelim. Çok güzelim. Şimdi zıplaya zıplaya. Ay pardon, ben de giymem lazım hemen. Bunu mu giysem? Hava zaten çok sıcak. Bunu giyeyim ya. Tam bir şey. Sıcaklığına göre hava. Tamam, bunu da giyeyim. Ben yemek yemeyi unuttum. Neyse kızımı bıraktıktan sonra yemek yerim. Postaneden bilmem bir şey alırım. Tamam şimdi ıı, mişekimi alayım. Mişek. Tamam. Ay makyaj yapmayı unuttum. Makyaj yapayım. Oje süreyim falandır. Tamam. Tırnaklarımı takayım. Tamam, hepsini taktım. Şimdi makyaj yapmam lazım. Böyle. Ay daha senin banyo yaptıracaktık değil mi? Ben niye acaba kıyafetleri giydirdiysem benim kafam neyle çalışıyor? Oo. Gözümü süreyim. Aynadan kendime bakayım. Tamam, güzelmiş. Neyse neyse zaten em, ya, akşam em, banyo yaptırmıştık ya. Gelince okuldan yaptırırız. Gel. Gel kızım. Gel şuraya. Şimdi beslenmeni hazırlayacağım. Arkadaşlar iki dakika video durdurabilir miyiz? Şey yapacağım da beslenmesini kızını alacağım. Evet arkadaşlar videomuz devam ediyoruz. Neyse. Anne ya, ya okulum için biraz heyecanlıyım ama okula çok geç kaldık. Kızım bütün arkadaşlar geç kalabilir. Bir tek sen değil, tamam mı? Tamam anne. Bak daha çok değil geç kalanlar da var. Zaten e, arkadaşınızla aynı okula düştünüz. Şans, şansına bire çıkmış. Aa, bire, bire, bire. Şimdi bugün okula başlayacaksın. A, B, C, T, F falandır öğreneceksin bilmem ne.
Anne bir şey söyleyeceğim. Efendim. Şimdi herkes okula geç kalıyor ya. Evet. Bir tek ben acaba erken gelebilir miyim? Zaten kızım erken geldik geç kalıyor falan dedim ya. Ha tamam. Hadi hemen okula gidelim. Tamam. Şuraya yürüyeyim yürüyeyim. Kızım beni bekle bak araba çarpar. Tamam. Ay çok heyecanlıyım ya. İlk görüşmede var ya yani bir zor olmayacak. Yani yeni okul burası açıldı. Neyse. Aa öğretmenim benim bu mu anne? Evet kızım öğretmenim bu. Aa zil çaldı. Evet yeni. Evet veliler geçebilirsiniz içeri. Tamamdır tamamdır tamamdır. Anne çok heyecanlıyım. Evet evet çok heyecanlısın kızım, biliyorum. Siz içeri geçebilirsiniz. Tanışma olacak. Tanışma olacak. Tanışma. Siz oturabilirsiniz. Veliler oturun. Çocuklar gelsin yanıma. Bir E sınıfının yanına. Şöyle gelsinler veliler. Sen de gel çocuğum. Sen de buraya gel. Çantaları bırakıyoruz. Çantaları bırakıyoruz. Gel şuraya. Otur şuraya. Ee, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Evet, bir E sınıfı. Bir E sınıfı hemen oturabilir. Şuraya veliler otursun. Şuraya veliler otursun. Hey, arkadaş olalım mı? Olur, adın ne? Benim adım ee, benim adım Elif. Benim adım da Zeynep. Soyadın ne bilmiyorum. Anneme sor, bilmiyorum. Evet. Müdür hanım merak etmeyin, sıralar belli falan olacak. Tamamdır. Evet. Bir dakika. Belli oturabilir misiniz lütfen hanımefendiler? Lütfen. Emin miyim bari ben? Tövbe estağfurullah, ne biçim konuşuyor. Neyse. Oturun yine veliler. Çocuklarımızın tek tek adını söyleyecekler ve sizin de adlarınızı söyleyecekler. Ya yarın da grup grup kurma çalışması yapacağız. Evet, ilk önce en en baştan başlıyoruz. Evet, senin adın ne bakalım? Sana ne? Ee, pardon, bu kimin çocuğu acaba? He, benim benim. He, lütfen gelir misiniz? İki dakika. Ah, kulaklığımı ver. Anne ya ben istemiyorum bunu. Hı, pardon pardon. Aa, ismi Ali Mert. Ali Mert, lütfen saygılı olur musun öğretmenine? Hayır, bana ne? İstersen bu okulu yıkarım, bana ne?
Herkes oturabilir mi? Burada şu an müdürüm konuşma yapıyordur. Hemen tekrar başlatalım. Sevgili yani velilerimiz, lütfen çocuklarınıza sahip çıkın ve çok büyük bir e, öğrencilerimizden birinci sınıf bir E sınıflarına lütfen göz kulak olun. İyi seyirler. Ay pardon, iyi seyirler derken yani e, yarın e, sinema yapacaklar. Biz çocukları mutlu edeceğiz. Katılımı bin beş yüz lira. Oha. Oha. Ay tamam boş ver ya, ben yaparım bin beş yüz lira. Neyse. Katılanlar parmak kaldırabilir. Hayır, ben istemiyorum. Ya da tahtaya girebilirler. Hocam ben. Çünkü biz hmm, zengin olduğumuz için yani bütün evleri satın aldık. O yüzden ben bir milyar isterseniz para verebilirim. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Bu veli acaba hangi velindi? Benim velim. Ay benim annem. Um, aferin çocuğum, aferin. Şimdi adlarınızı söyleyelim. Sen annenin yanına geçebilirsin. Posaklı. Neyse geçelim bir öğrencinin yanına. Senin adın ne bakalım? Benim adım Zeynep. Soyadım da e, soyadım Parçaoğlu. Tamam, yerine geçebilirsin. Aferin Zeynep'ciğim. Annenin yanına yani. Anne çok sevdim öğretmenimizi. Evet evet kızım, biraz konuşma da velilerimiz duymasın. Gitmek istiyorsan iç kızım. Tamam. Şimdi gelebilir bir. Kim gelsin? Bir kişi. Senin adın ne bakalım? Benim adım e, Elif. Tamam Elif'ciğim, soyadın ne? Ay pardon, diğer veliye soracağım. E, pardon, çocuğun adı neydi? Ali Mert'in. E, Ali Mert'in soyadı Mehmet o. Mehmet. He, ne güzelmiş. Hayır, sormayacağız ya. Neyse bir, bir diğer öğrenciye geçelim. Senin adın ne? Benim adım mı? Benim adım <clears throat> Elif. Soyadım, ay pardon. Evet Elif ama bir tane de ismim var, o da Melek. <clears throat> He. Sana normalde ne diyorlar? Anası, ay birinci sınıf, ay ikinci ya da üçüncü, ay birinci sınıftaydık. Ana sınıfında sana Melek mi diyorlardı yoksa e, E, diğer ismini söylemiyordu. He, bana Melek diyorlardı. Tamam, o zaman soyadın ne? Soyadım da soyadım birçok veliler bilmiyor ama soyadımı bilmiyorum. Tamam. Geçebilirsin, gruba şey yapacağım annenin yanına. Tamam. Kızım niye soyadını söylemiyor? Anne çekindim birazcık. He pardon, bakar mısın? Soyadı var. O da e, soyadı da şey unuttum da bir dakika. Grup kurduğumuzu söyleyebilir miyiz? Olur. Bütün herkes grupta kursunu söylesinler. Sen su ismini biliyor musun? Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Tamam. Adlarınızı söyleyin. Bir diğer öğrenci geçebilir mi şuraya? Tamam. Benim si benim He, benim ismim Lina. Lina mı? Aferin Lina'cığım. Şimdi soyadın ne? Bir ay pardon bilmiyordum. Tamam. O zaman senin annen nerede? Benim annem işte. Tamam, o zaman sen bir yere otur. Tamam, ben buraya oturayım. Şuraya oturayım. Pardon. Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Aferin okul formasıyla. Ay bugün günlük giyecektik. Neyse, sen okul forması mı giydin? Evet evet. Neyse, masanın üstüne çıksak olur mu? Olur. Senin adın ne? Benim adım ee, Ela. Tamam. Ela'cığım geçebilirsin sen de yerine. Ay istediğin yere otur. Buraya oturacağım. Tamam. Senin ismin ne? Benim ismim Ömer. Tamam Ömer'cim sen şuraya geç. Ay bir tane daha ismim var. Ömer Asaf. Tamam, Ömer Asaf yerine geç. Soy ismini acaba bilmiyorum. Neyse şimdi velilerin ismini sorarım. Evet, ilk önce bu gruptan başlıyoruz. Bu grup. Tamam. Şimdi sizin adınız ne? Anne ya, beni bırakma. Anne o çocuk niye bağırıyor? Çünkü kızım utanıyor ya, sen utanmıyorsun. Evet. Evet. Ee, benim adım Benim adım Emine. Tamam. Ay bir tane daha ismim var. O da Emine Sultan. Tam Emine Sultan bilimiz. Geçebilirsiniz yerinize. Tamam tamam. Tamam. Sizin nedir? Benim adım Merve. He, Merve Hanım yerinize geçebilirsiniz. Tamam. Tamamdır. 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 Evet. Bir diğer velimiz gelebilir mi? Tabii. Tabii.
Ben buraya oturayım. Ee, sizinkisi neydi? Benimkisi şeydi. Adımı unuttum bir dakika. <laughs> İkra. He, İkra Hanım. Ay pardon, bir tane de isim vardı. İkra Gül. İkra Gül. Hmm, tamam. Gam Annem bir dakika. İkra Gül değil de Gamze de ismi. Tamam. Normalde size ne diyorlardı? Gamze. Tamam. O zaman Gamze Hanım yerinize geçebilirsiniz. Tamam. Şimdi çocuklardan başlıyoruz. Annenizin ismini kim biliyor? Ben. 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 Tamam. Gelin çocuklar buraya. Bu gruptan başlıyoruz. En akıllı öğrencimiz bu. Yani diğeri de akıllı. Çok akıllı hatta o. Ondan daha çok akıllı. Şuradaki pembe olan üstü. Yeee, sana bana akıllı dedi. Bir biraz daha arkadaşlar bitireceğiz. O yüzden az kaldı bitirmemize. İlk başta bunu söyledim. Neyse devam edelim. Ee, benim iş... Ay pardon. Annemin ismi... Şey... Adı neydi? Hatice. Hmm, tamamdır. Geçebilirsin yavrum yerine. Tamam. Ha ha ha, Hatice bir isim olur. Ha ha ha. Olur. Ayıp değil mi? Tamam ya. Zaten babaanne ismi de Hatice. Neyse. Ee, seninkisi ne? Adı? Ee, annenin adı Fatma Zehra. Tamam Fatma Zehra. Ay pardon Fatma Zehra diyorum. Otur yavrum yerine. Otur otur otur. Tamam. Ha ha ha. Ezik ezik ezik. Ya ben ezik değilim. Ya anne burada istersen kavga çıkarttın. Anne dedi ha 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 ha. Ezik ezik ezik. Pardon da benim annem tam burada. Hadi gel kızım, o zorbalamaz seni. Tamam, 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 tamam. Senin benim mi? P P P. Ako. Bu daha konuşmayı bilmiyor mu efendim? Müdür hanım sorabilirim. İki dakika. İki dakika çocuklarınıza yani. Pardon, bu daha yeni konuşmayı müdür hanım bilmiyor mu? Evet evet o daha iki beş yaşında. He tamam. Diğerleri çünkü sekiz yaşında da.
Akı, akı mama. Tamam. Bilenler var mı yakın arkadaşların olan? Ben onunla yakın arkadaşım. Tamam, adını biliyor musun? He, onun, onun e, annesinin adı Cemile. Hı, tamam. Gel geçelim. Tamam çocuğum, silgiyi yeme. Tamam. Tanışmamız bitmiştir. Şimdi eve git, aileler eve gitsin ve çocuklarınızla program işleyeceğiz. Sonradan da ders bitmiş olacak. Tamamdır. Anne bensiz bırakma lütfen. Çocuğum ama maalesef görüşürüz. Anne! <laughs> Anne gel buraya. <laughs> Allah'ım bu çocuk okuma yazmayı bilmeyecek mi bilmiyorum. Neyse gideyim. Tamam gel sana şeker vereceğim. Hiçbir şey istemiyorum. iPhone bana ver. Ezik mi? Sen öyle şeyler söyleme neyse. Sensin lan ezik. Anne bana küfür etti. <laughs> Ben niye ağladıysam neyse. <laughs> Anne bana da hep küfür etti. Arkadaşımla beraber. Neyse gitmenize gerek yok. Sayın velilerim bugün bu kadardı. Yarın da görüşürüz sinema için sabırsızlanın. Bir de sinema için bir şey söyleyeceğim. Grup koyacağım zaten. Grup koyacağım. Ee, grubu e, sonra gece akşam görürsünüz. E, şimdi izleyen takipçilerim takipçiyle söylüyorum. Yarın yarın değil de gece arası e, saat dokuzda yayın olacak. Sinemada çok güzel bir yerde olacak. O da anaokulda o falan olacak. Neyse. Umarım videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Bu okulun e, bu okul sinemasının gelmeyi istiyorsunuz. Hemen abone olup like atmanız yeter. Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Orada da çok güzel belki videolar gelebilir. Annem de bana yönetiyordu. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri öpüyorum canlarım.